İrfan burada mı?
Hayır, hayır.
Karısı mı içeride?
Yanında. Bak küçük bir kaza, bir şey yok. Da kafasını biraz sert çarpmış. Yani İrfan abi beyin sarsıntısı geçirdi.
Ne?
Yani doktor bekle. Of.
İrfan? İrfan? Duyabiliyor mu beni?
Süleyha abla ben seni çıkartayım istersen ha.
Duyuyor musun beni? Ben geldim bak.
Hadi.
İrfan. İrfan. Aç hadi gözünü.
Kaç kere söyledim sana şu kadının yanında yapma diye.
Özcan'ı vuranlar değil mi? İrfan'ı da öldürecekler.
<laughs> Ha, o sıkar biraz.
Polise gidelim.
Vallahi gidelim, doğru söylüyorsun. Bana bak. İrfan abim uyanana kadar kimseyle konuşmak yok, tamam mı?
İrfan.
Sen beni dinliyor musun?
Yolu yordamı yok hayatın. Bazen nereden geldiğini görmezsin tokadın. Bazen de adın gibi bilirsin adresini.
Sait hala devam ediyor mudur o şeylere? Eziyetlere?
Anlayacağız. Bir girsek anlarız her şey aynı mı?
Oldu o zaman. Girelim hadi. Niye girmiyoruz abi? Girelim o zaman.
Emin misin aga?
Hesabını sormak istemiyor muydun Sarı? Dünün değil, bugünün. Şu an çektiklerinin hesabını sormak istemiyor musun?
Şerif, bir şey olmayacak değil mi bize? Çocuklara bir şey yapmazlar değil mi Şerif? Ha? İstemeden oldu ama. Öyle söyleriz. Acırlar belki.
Yok ben yapamayacağım. Yok. Yok ben girmem oraya. Yok.
Tamam. Biz de başka bir yol bulacağız.